Sonunda abi inşallah bu sefer başaracağım. Sonunda yakalanmıştım. Haydi bismillah. Ay buradan kaç. Burada gözükmüyordu şey animasyon. Kendi kendimi patlatmayayım abi. Aha Utku ile beraberiz. K R'yi direkt çıkartabiliriz aslında şu an. Saftan. Çıkartamazmışız. Şurada iki kişi olsa sırayla şak şak yok etsek keşke abi.
Mu?
Nerede
Tamamen Utku kendi kendi öldürdü, kendi raportladı.
Geldim.
Hemen arkasındaydım. Öldürürdü, öldürdüğünü kendi gözümün ön- önünde öldürdü, tamam mı?
Ben, ben de söz
Bekle bir saniye.
Utku'yu asın.
hakkı istiyorum.
Utku, Utku değilse beni asın.
Bir saniye. Bir saniye, ben de bir söz hakkı almak istiyorum.
Bekler misin?
Ben Medbay ve reaktörün olduğu kapı var ya. Utku abi oradan çıktı, o kapı kilitlendi. Ben de bu kadar söylemek istiyorum.
Oğlum bayağı iyi yalan sıkıyorsunuz da beyler.
Biz.
Bakın Bir dinler misin?
Utku değilse beni asın.
Ama direkt oy veriyorsunuz bir yandan.
Utku diyen kim abi? Sürekli.
Ben,
Ben ve Türkler.
Hangi renk? Pembe.
Benim kendi...
Abi dinle, dinle...
Gördün mü direkt katili kop, kafanın kopmasını mı gördün?
Aynen, öldürürken gördüm.
Öldü, öldürürken görmedin bu arada. Çünkü öldürmedim. Kafeteryada kafeter kafedeydik abi, tamam mı?
Evet.
Anasını satayım, oraya bizi birisi kilitledi. Orada üç kişiydik abi. Diğer ikisi kimdi?
Evet, doğru. Ben-
Onlar beni şey yapabilir. Aytunç'ta kimdi?
Olabilir.
Bir kişi daha vardı abi. O kimdi?
Ben de vardım abi kafeteryada.
Tamam. Aytunç, Mehmet, ben.
Biz-
Üçümüz kafedeydik abi. Oradan sonra ben sağa indim. Aşağı inerken ölüyü gördüm. Reporta basamadım mouse'da. Bas, tam basarken pembe geldi beni gördü. Ama öldürdüm görmedi.
Abi sen sağa mı indin? Abi sen sağa mı indin?
Evet.
Nerede sağa indin abi?
Oğlum sağda şey var ya. Benim rengim bu arada turuncu.
Abi şimdi kırmızının cesedini buldunuz.
Biliyorum abi.
Tek şüpheli Utku anladığım kadarıyla Turkuaz gördüm diyor. Turkuaz renk Aytunç arkadaş.
Abi, bak şimdi Sen bir saniye, ben bir şey diyebilir miyim?
Ay Türkler gördüm diyor pardon. Değil mi?
Utku abi Medbay'in oradan çıktı, kafeteryanın oraya geldi. Kapı kilitlendi şak diye. Ondan sonra Utku abi kafeteryadan aşağı indi.
Tamam.
Sağ, sağ alta falan inmedi. Sağ alta.
Bir saniye geçiyor, ben skip basıyorum abi.
Abi, sekiz saniye.
Sağ tarafa geçtim
Ben skip bastım abi.
Abi basın Utku'ya. Basın Utku abi.
Abi yargısız infaz yapıyorsunuz ama çok ciddiyim.
Abi sensin abi.
Abi gözümün önünde öldürdün.
sensin,
Gözünün önünde öldürmedim. Yalan atıyorsun şu an.
Ya kötü oynadın abi.
<clears throat> Ben bu arada katili söylemeyeceğim de teşekkür edeceğim. Yemek yiyecektim ya, sağ olasın.
<laughs>
Abi ben neden yine tekim?
Çocuğa skip de basın dedim. Ben işledim cinayeti. Adam adama kaldı lan suç. Çok garip abi. Oo yaş. Çok erken yalnız kalıp duruyorum her katil olduğumda abi. Böyle kamera odasına bakayım az. Bakıyor gibi yapayım.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Alo.
Evet.
Evet abi.
Abi sadece bir şey sormak istiyorum.
Abi
Na navigasyonun oradan buldum.
yok abi, kamera odasında buldum.
Hayda.
Abi ben kendimi ben kendimi taratıyordum.
Kameraya bakmak için geliyordum. Yerde cesedini buldum.
Bir dakika.
Beni odaya kilitlediler.
Claim yapmak istiyorum. Claim yapmak istiyorum. Aytun neredeydin reis?
Ben şu hani elmas falan boşaltıyorduk ya, oradaydım.
Aytunç benim yanımdaydı.
Neredeydiniz? Tamam.
Şey, e, kafeteryanın altında.
Ee, Eren abi sen neredeydin?
Kafeteryanın altında admin odası.
Eren abi. Eren abi sen neredeydin?
Abi ben kendimi taratıyordum.
Eren abi.
Beni kilitlediler oraya. Ondan sonra çıktım zaten. Alarma koşuyordum.
Türkler. Türkler sen neredeydin?
E, Aytunç'un yanındaydım. E, admin odasının altında, kafeteryanın altındaki bölümdeydim.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun.
Tamam tamam bir saniye bir saniye. Laurti sen neredeydin kral?
Ee, jeneratörün oradaydım.
Ben de admindeydim.
Üst, üstteki.
Bak ben ben Türklerle Aytunç'u gördüm. Orada şey boşaltma yapıyorlardı. En altta üstte boşaltıyorum bir de altta boşaltıyorum. Onları gördüm. Admindeydim ben.
Okey.
Ben boşaltma yapmadım.
Beni o zaman abi beni de gördün o zaman. Kendimi taratıyordum. Taratma odasındaydım.
Evet Med, me, şeydeydin Medbay'daydın.
Aynen.
E, şey, e,
Bak şu dörtlü temiziz abi. Ona göre şey yapalım.
bir saniye. Şu dörtlü temiz izleyen e, hangi renksin kanka?
Bu arada bir şey demek istiyorum.
Hangi renk abi harbi?
Ben öldüm.
Benim abi siyah.
Siyah.
Siyah
Mehmet
Çok önem
mısın?
Şeker.
vermeyeceğim de.
Ben seni görmedim kanka. Ben Aytunç'u gördüm, seni görmedim ben.
Abi ben, abi bak ben admindeydim. Admin var ya kart çekme var. Kart çekme.
Biliyorum. Oradan bizi nasıl gördün?
Kart çekmeyi yaptım abi. Tam aşağı iniyordum. Ben sizi gördüm. Sigma abi reportladım.
Dur, sen hangisi?
Aytunç'u göremezdin ama.
Abi ben e, bu arada kamerayı görmeden önce K L R'yı görmüştüm.
Black.
Moru görmüştüm. Siyah görmemiştim ama skip basıyorum çünkü net bir şey
Ben skipledim, anlamadım.
Admin'de kişiler gözükmüyor.
yok abi. Skip'e bastım.
Siyah imposter çıkacak demedi demeyin.
Ben
Konuşmayalım arkadaşlar.
Siyah kaktırırız abi. Şu siyah kaktırırız. İnşallah yani.
Ben neden kilitli kaldım buraya abi? Furkan Mehmet C K'ye kalacaksın. Ben C K'yi öldüremem.
Abi öncelikle nedenini söyleyeyim.
Ne oldu ben duymadım abi, şimdi geldim.
Yüzde yüz, yüzde yüz temiz olduklarına emin olduğum isimleri sayacağım. Aytunç'la beraber doğrular kendisi de elektrikte görev yaptık. Aytunç doğru mu?
Evet. Evet, yeşil şeyde doldu. O beni kontrol etti, ben de onu kontrol ettim.
Evet. Bak ondan sonra ben çıktım oradan.
Abi sizin ikiniz katil olmadığınızı ne bilelim?
Yani ben de şunu anlamıyorum.
Abi bir, bir saniye.
Şu an neden bastın?
Abi bir saniye. Bir safe olanları açıklayacağım. Ondan sonra ben elektrikten çıktım.
Tamam abi.
Sağa doğru gittim. Kapı kilitlendi. Lartis geçti oradan. O kapı açıldı. Sigma da geçti. Sigma. Doğrular mı?
Evet ben en aşağıdayım. Doğru. Kapılar kilitliydi.
Evet abi.
İçeride sıkıştım.
Sigma.
Sonra açıldı. Çıkarken seni gördüm.
Evet. Sigma, ben, Aytunç temiziz. Ben Eren abinin de temiz olduğunu inanıyorum.
Sen alar sen alarma basarken benim o yukarıda görev yaptığımı görmedin mi?
Gitar Lartis geliyor. Ben kamera odasında değilim abi.
Hayır, ikiniz e, e, siyahla açık mavi geldiniz toplantı odasına. Orada e, o, oradayken ben de oradaydım.
Aa şey, ıı, şey
Sonra
o sen miydin? Şey görevi yapıyordun.
Abi ben abi
Şu hani en zor görev. O görev değil mi?
ben sadece ben sadece safe olanları söyledim. Aytunç, Sigma, ben.
bence hiçbiriniz safe değilsiniz benim gözümde abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam abi.
Ben de e, kendi odamı söyleyeyim. Ben rektördeydim. Görev yapıyordum.
Bilmiyorum.
Ben Lartis olduğundan şüpheleniyorum.
Dartus mi abi bunu diyen? Şu an kime atıyorsunuz anlamadım abi.
Hayır, ben değilim.
Yani
Skipleyin abi.
Tamam.
import
Abi şu an boş bir emergency bu ya.
Skip dedik.
<laughs> o hala Mehmet'ten şüpheleniyor.
Susturdum değil mi kendimi? Heh. Mehmet'le beraber dolaşalım biraz kankimle. Kim yalnız abi? Görev ne kadar var? Görev daha var. Zamanım var. Mor yalnız geziyor abi. Mehmet aranıyor. Mehmet'i halledemem. Mehmet'e kalmasını istiyorum. Mehmet kapıda bekliyor.
Mehmet'in güvenini kazanacağız. Aynı zamanda Mehmet'e yıkmaya çalışacağız olayı. Hadi saniyem artık dolar mısın rica ediyorum. Gelseydin be kankam yanıma. Ben yapmadım ama. Görev yalnız çok ilerledi. Ben ne yaptım? Suçlayacağım adamı öldürdüm. Allah kahretsin ya. Zıtta kaçacağız. Abi tekti. Evet abi.
Ee, ben şeyde buldum. Ee, Hidens diye bir yer var ya. En sağ alttaki.
Hangisi? Neresi abi? En sağ alt.
En sağ alt var ya. Onun dışındaki odada buldum.
Ha, şu şey radyo frekansı ayarladığımız yer mi?
Aynen aynen.
Bu arada birlikte
Anladım.
Orada buldum.
bulduk. O infoyu da ver.
Aynen.
Kimle abi?
Ee, mavi, morla birlikte buldum.
Kimle birlikte buldun? Hangi? Morla sen hangi renksin abi? Sesleri tam.
Pembe.
He
Pembe.
Ben pembeyim.
tamam, morla pembe. Tamam abi.
Mor arkamdaydı. Hep benim arkamdan koşuyordu.
Yani beraberdiniz. K L R
Evet.
Ee, ha, belli bir yerden sonra beraber olduk.
Eren abiyle ilgili info var. Ha, anlıyorum.
Ee,
Navigasyondan sonra birlikte olduk.
aynen.
Navigasyonun odasının orada birlikte olduk.
Aynen.
Benim testlerim bitti.
Ben
Ben adam kovalıyordum işte.
Ben de aynı şekilde.
Abi ben tam en son görevimi bitirdim. Alarm verdiler. Hep beraber koştuk.
Aynen ben alttakini kapattım hatta.
Zaten Sigma oradaydı.
Aynen.
Aynen Sigma oradaydı. Ben oraya geldiğimde alarm kapandı zaten. Sonra biriniz kamera odasına gitti. Sonra ben oraya yukarı...
Hatta Mehmet de ölmüş. Üstü Mehmet kapatmıştı diye hatırlıyorum sanki.
Aynen ben sonra yukarıya çıktım. Kapılar üstüme kapandı. Kaldım tek başıma orada. Lauris vardı. O kapıdan son anda çıktı herhalde.
Sigma mı konuşuyor şu an? Şu an Sigma mı konuşuyor?
Ben konuşuyorum.
Yok, Eren abi konuştu.
Ben şeyleri.
Ha.
Mavi.
Ben en son çıktığınızda kapı kapandığında ben gittim. Ondan sonra Türklerle birlikteydim zaten. Ondan sonra bütün yol boyunca Türklerleydik zaten.
Yani şu an birini asmazsak dört kişi kaldık. Yani nasıl daha mantıklı
Abi yüksek ihtimalle
Ya ben
bilmiyorum.
bir şey diyeceğim.
açıkça e,
Şüpheli var mı şu an?
Sigma bence sen şüphelisin.
ben
Ya sen, ya sen şüphelisin ya Eren abi şüpheli.
aynen ben de öyle şüphe ben de öyle
Yani abi ben
Ben de ben de
düşünüyorum.
zaten
Salih, bence de Salih yani.
abi ben sabotajı en altta kapattım.
Ben verdim abi.
Gözünün önünde sabotajı kapattım. Hatta beraber yürüdük Mehmet'le ama <laughs> Mehmet artık yok.
Sabotajın birini kapatan Mehmet.
Sabotajı sabotaja en son gelen maviydi.
Ama üstü Mehmet kapattı, altı ben kapattım. Eren abi de söyledi zaten.
Yetiş, yetişemedim ki abi.
Ben Eren abi atıyorum abi.
Ben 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 Sigma'ya veriyorum abi.
Eren sen ne yaptın? Cici abi ya.
Çok garip.
Oldu.
Susturdum. Susturdum. Eren abi. Yakıyorsun beni Eren abi. Eren abi, Eren abi. Eren abi de Eren abi. İki de dolaşma taktiği yapacaklar.
Eren abi ya. Net Eren abi ya.
Tamam.
Abi bak net bak net söylüyorum bak net söylüyorum ben değilim.
Ya bir
Ben bütün görevlerimi de bitirdim. Ben değilim.
Sigma sen konuştun değil mi?
Yok hayır, ben hiç konuşmadım kanka. Ben hiçbir şey yapmadım da. <laughs> Ben sadece açtım D C'yi.
Ya kim konuşuyor onu anlamadım.
Eren abi konuştu.
Ben mavi konuşuyorum.
Alarma da pembe bastı.
Ha. Aynen ben bastım.
Aha, aynen.
Ben bütün görevlerimi bitirdim. Daha demin de söyledim. Benim hiçbir görevim yok. Görev olmayanlar görevlerini bitirirse eğer onu kazanacağız zaten.
Benim görevim
Abi Sigma bir şey yapar
Güzel.
ölüler görevlerini bitirsin ya.
mısın?
Kanka ben zaten en son konuşmamız eşit bitti.
Bitirmeli.
Sağdan dolaşmaya, ceset aramaya, katil aramak için dalmaya bak.
Şimdi kimin görevleri kimin kimin görevleri kimin görevi var abi?
Benim benim görevim yok.
Benim de yok.
Benim de yok. Başka?
Benim de yok.
Benim de yok.
Abi Sigma
O zaman birimiz yalancı abi.
Abi bak
bana bir defans versene abi.
Ne?
Seni niye, sana niye oy vermeyeyim?
Abi sürekli savunan kişiye oy verirsin ve Eren abi sürekli kendini savunuyor. İyi görevi ilk ben bitirdim. Hani ve sizin yanınızda bilmiyorum yani ben neyi neden savunuyorum onu da anlamıyorum kendime.
Abi doğru Eren abi yaklaşık on dakikadır görev bitirdim, görev bitirdim, görev bitirdim diyor.
Her info ne? Sıkıntı ne? Hani
on dakika değil abi.
bunu
İk, ikinci reportta, ilk reportta söyledim. Bu şu an ikinci söyleyişim. Ben görevimi bitirdim.
abi ben yani öncekinde de Eren abi attım.
İlk, ilk reportta bak. Bir önceki reportta bitirdim.
Ben yine Eren abi atıyorum. Siz bilirsiniz abi, size kalmış.
Ya.
Ben kendimi savunacak bir şey göremiyorum zaten ortada.
Abi ben ben Sigma'ya verdim oyu.
Hani
Bence kesin o abi.
Eren abi çıkmazsa emergency şey yapıyoruz.
göreceğiz abi.
Türkler direkt Sigma'ya asıyoruz.
Tamam.
Tabi, tabi oyun bitmezse.
Abi bu, abi boşu boşuna kestiniz beni abi.
Skill, skill cooldown'u var.
Boşu boşuna kestiniz beni abi.
Sigma aynı sofrada
Güzel oyundu abi.
En
Ben
yemek yedik.
başta, en başta
Aynı
ben seni dedim.
dedim.
Ben seni dedim.
Sigma aynı sof Sigma aynı sofrada yemek yedik.
Ha?
Aynı yerlerden geçtik. Üstümüze kapılar kapandı. Sen gel beni arkamdan.